Bak buradan böyle yol geliyor. Burada bir tane ağaç var kahverengi. Köpeğimiz var bak. Kirevitler kırmızı.
Çok güzelmiş eviniz. Nerede?
Zeytinli de. Bak bu da annem kapıda duruyor. Ama şimdi annem yok, hastalandı. Hastanede yatıyor.
Benim okula gitmem lazım. Osman'ı sonra alsam olur mu?
Tabii tabii. İstersen seni okula ben bırakabilirim.
Lüzum yok, teşekkür ederim.
Sen bilirsin. Osman'ı hiç düşünme. O çok mutlu. Selma da öyle. Ben de öyle.
Sağ olun.
Güle güle.
Saklambaç oynayalım mı?
Oynayalım. Kim hep olacak?
O, bak.
Koş. Selma Hanım, Selma Hanım durun, koşmayın. Selma Hanım. Selma Hanım durun, koşmayın. Neredesiniz? Selma Hanım. Selma Hanım. Selma Hanım. Osman. Osman. Osman neredesiniz? Osman.
Selma Hanım. Osman.
Selma Hanım. Selma Hanım.
Osman. Selma Hanım. Osman.
Selma Hanım. Osman.
Abla. Abla her yere baktım, hiçbir yerde yoklar.
Ben bahçeye bir daha bakayım, sen yukarıya bak.
Tamam.
Aman Allah'ım ya.
Osman.
Osman.
Selma Hanım.
Selma Hanım. Osman. Selma Hanım.
Osman. Neredesin Osman? Osman. Osman.
Ne oluyor burada?
Neredesin Osman? Osman.
Niye bağırıyorsunuz?
Şey, Selma Hanım ve Osman.
Konuşsana be adam. Ne oldu Selma ile Osman'a?
Yoklar, kayboldular. Evde her yere baktık, her yere aradık, bulamadık. Bahçeye çıktık. Belki bahçeye çıkmışlardır diye.
Ben ne dedim size? Onlara göz kulak olacaksınız demedim mi? Beni böyle mi dinliyorsunuz? Hadi hemen her yeri arayın. Bahçenin her tarafına bakın. Birkaç kişi dışarı çıksın, köşkün etrafını iyice kolaçan edin. Hadi! Osman! Selma!
Selma! Osman! Osman! Selma! Osman!
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede?
Kulağım yok, kulağım yok. Üzerim derede.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede?
Kulağım yok, kulağım yok, üzerim derede.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak.
Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak. Aa, balıkçı amca. Biz Sema teyzemle orada güzel şarkılar söyledik ki ben çok sevindim.
Çıkabilirsiniz. Osman'la ilgilendiğin için teşekkür ederim.
Osman sayesinde yıllar sonra ilk defa piyano çaldım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.